Kızlar, siz de benim düşündüğüm şeyi düşünüyor musunuz? Galiba öyle. Sibel.
Ay kuvvetle muhtemel.
Ay ne diyorsunuz siz ya?
Şimdi elimizde ne var bir bakalım.
E, mide bulantısı.
Mide bulantısı.
Kusmalı şeyler.
Kusmuklu şeyler.
E iştah yok.
No iştah. Öykücüm, ee, tuvalete gitme sıklığındaki artış?
Yani.
Yani çok tuvalet. Çok tuvalet. Peki ee, göğüslerde böyle bir büyüme, hassasiyet falan?
Ay ne diyorsun Sibel ya?
Cevap ver sen, cevap ver.
Yani belki, belki biraz işte.
Ruh halinde dengesizlik ve göz şoku. Ayrıca eklemek isterim ki Öykü geçenlerde rüyasında ne görmüştü?
Çocuk görmüştü. Aa, galiba düşündüğümüz şey. Öykü? İnanmıyorum. Ay sabah sabah ne oluyor size ya?
Öykücüm, tüm verileri karşılaştırdığımda ve kendi yaptığım hesaplarıma göre hazırsan söylüyorum.
Hamilesin. Ay, Öykü annesin, hamilesin kızım. Öykü anne olacak. Öykü güzel bir anne olacak. Küçük minik bir bebek daha gelecek. Oley, oley, oley. Hamile miyim?